Malatya Valiliği Malatya Büyükşehir Belediyesi İnönü Üniversitesi'nin katkıları ve ev sahipliğinde Kongre ve Kültür Merkezi'nde geçtiğimiz hafta Malatya Lojistik Çalıştayı düzenlendi. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Gökhan Tuncel, Çalıştay'ın verimli geçtiğini belirterek 50'nin üzerinde firmanın katıldığını söyledi.
Çalıştayımızda özellikle üreticilerimizin, sanayicimizin, ticaret erbabımızın beklentileri, önerileri, gelecek projeksiyonuyla ilgili yaklaşımlarını ele aldık. 50'nin üzerinde firmamız katıldı. Yine lojistikle ilgili kamu kurum ve kuruluşlarından 14 tane farklı birimimiz katıldı. İşte Malatya Valiliğimiz, Malatya Büyükşehir Belediyesi ve İnönü Üniversitesi ortaklaşa çok güzel bir çalıştay gerçekleştirdi.
Çalıştay'ın raporunun tamamlanmak üzere olduğunu belirten Tuncel, Çalıştay'da öne çıkan hususları anlattı ve Malatya'nın lojistik açısından önemli bir merkez olduğunu kaydetti.
Bu var olan sorunların aşılmasında neler yapılabileceği bir gün boyunca tartışıldı ve daha sonra bu tartışmalar ve oradaki yaklaşımlar raporlaştırılacak. İşte biz üniversite olarak orada her masada hem bir moderatör hem de iki tane raportör bulundurduk ve özellikle sahanın lojistik konusunda şehrimizdeki önemli aktörlerin görüş ve düşüncelerini aldık ve bu kapsamda neler yapılabileceğine dair kısa, orta ve uzun vadede öneriler ortaya çıkartmaya çalıştık, projeler ortaya çıkartmaya çalıştık. Öne çıkması gereken bazı hususlar var. İşte bunlardan bir tanesi organize sanayi bölgesini içerisine alacak bir demiryolu çalışmasının olması. Malatya'nın bir lojistik merkeze sahip olması. Çünkü lojistik merkezler artık sanayiciye, üreticiye ve tüketiciye üretilen ürünlerin daha hızlı, daha ucuz ulaşmasını sağlayacak. Bu kapsamda da Malatya içinde bulunduğu jeopolitik konum itibariyle de önemli bir yer. Özellikle kavşak noktası demiryolu ile ilgili hatta baktığımızda hem ülkemiz için hem uluslararası alandaki gelişmeler açısından değerlendirdiğimizde çok önemli bir yerde duruyor. İşte hem sanayicimiz için hem bundan sonra buraya yatırım yapmak isteyen sanayiciler için çok önemli bir kazanım olacaktır. Bu konuda tabii biz raporumuzu hazırladık, bitirmek üzereyiz. Kamuoyuna açıklayacağız. Aynı zamanda ilgili yerlere, ilgili kişilere de bunları ulaştıracağız.